Anlamıyorum. Aylin nasıl burada olmaz?
Handan Yekta izin vermemiştir.
Abi çocuğunu kaçıran herif burada. Sorguda. O hala koca sözümü dinliyor.
Yekta Aylin'i Kaan'la tehdit ediyor. Saçma sapan şeylerle suçluyor.
Heh, Aylin geldi.
Ne oldu, konuştu mu?
Bildiğimiz kadarıyla hayır.
Ya bizi içeri almıyorlar Aylin'im. İşte geldiğimizde biraz olay çıktı da. Size demiştim. Yalan söylüyor.
Filiz Hanım'ın şahitlik edeceğini söylüyor. Dediğine göre o da biliyormuş sizin Coşkun'la görüştüğünüzü.
Savcı bey, bu iş kızımdan bana döndü. Belli ki hedef şaşırtıyor. Zamanımız yok. Kızımın akıbeti bile hala muamma.
Haklısınız.
Ayrıca bu davada ismimin geçmesi bile rahatsızlık verici.
Siz o konuda endişe etmeyin.
Teşekkür ederim anlayışınız için.
Ne oldu, konuştu mu?
Maalesef hakkındaki tüm suçlamaları reddediyor.
Bir de ben denesem, yani ben sorsam. Bilmiyorum, belki ikna edebilirim.
Sevgilim, bırak da polis işini yapsın değil mi?
İzninizle.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Coşkun'la sözde konuşman düşüncemi değiştirmeyecek. Duru sende. Bunu ikimiz de biliyoruz. Yürü.
Odayı arayacağım, elim varmıyor. Gelse kesin burada olay çıkar. Kendimi zor tutuyorum, onu nasıl zapt edeceğiz?
Yok haklısın. Bence de haber verme. Bir mahkemeye çıksın da nasıl olsa öğrenecek her şeyi.
Ne oldu? Bir şey söyledi mi? Zafer gel benimle bir konuşalım.
Neyin peşinde yine bu? Duru'yu sen kaçırdın zannediyor ya. Onun için Zafer'i sorguya çekecek.
Yok. Bence başka bir şey var bu adamın kafasında.
Bu Coşkun sandığımızdan daha tehlikeli. Sabahtan beri sorguda tek bir açık bile vermedi. İtiraf etmeyecek. Ama ben onun yaptığını anladım. Bütün gece gözlerinin içine baktım. Ben ömrümde bu kadar rahat yalan söyleyen bir adam görmedim. Gerçi sen biliyorsundur.
Geberteceğim o iti. Mahvedeceğim.
Düşünsene. Sadece şantajdan birkaç yıl yatıp çıkacak. Sonra da hayatına kaldığı yerden devam edecek. Olan benim kızıma oldu. Bir de sana. Şimdi iyi düşün Zafer. Ya bütün bu olanlara seyirci kalıp boynun bükük gezeceksin. Ya da kendine baba diyorsun ya, gerçek bir baba gibi davranacaksın. Sen bilirsin.
Ne oldu? Konuştu mu? Yekta Bey, konuştu mu Coşkun? Hah, İtiraf etti mi?
Bir ihbar aldık.
Ne ihbarı?
Balıkçı barınağında, bir kayığın içinde. Bazı şeyler bulmuşlar. Duru'ya ait olabilir.
Ne?